Burak işaret geldi. Burak vurdu ve top ağlarda. Altay bir. Zor bir atak Altay'ın. Sağ tarafta. Cenk Ahmet kaleciyle karşı karşıya vuruyor ve iki sıfır yapıyor.
Volkan ilk yarının sonucunu belirledi. İkinci yarıdayız. Çok güzel bir vuruş, serbest vuruştan geliyor. Dakika elli bir. yirmi beş metreden Yavuz'u avlıyor Murat Hacıoğlu. Tecrübeli kaptan. Durum üç bir oldu. İkinci yarıdaki ataklar devam ediyor. Kayseri Erciyes Spor sıkıntılı dakikalar geçiriyor. Mükemmel bir gol daha izledik.
Topu ortaya çeviremedi. Murat Hacıoğlu kullanıyor köşe vuruşunu. Ceza sahasına gelen top Ufukhan Bayraktar vuruyor ve bir sıfır. Alamadı Altay. Okay. Okay ve bir sıfır. Bir kez daha Altay'da. Seken top Burak'ın önünde kaldı. Murat ve iki bir.
Bu pozisyon öncesi Murat'ın ortası. Bir kafa ve top ağlara gidiyor.
İşaret geldi. Orta, kafa, Burak, ceza alanı, top ağlara gidiyor, hakem golü geliyor.
Altay çabuk oynattı, etkili olabilir. Murat topla buluştu. Murat rakibinden sıyrılıyor şimdi. İyi götürüyor Burak. Thernand geldi yardıma. Burak Thernand içeride.
Burak'ın pası. Burak Çalık'a geldi. Burak Çalık ortaya çevirdi. Boşta kaldı uzakta gol. Oyun devam ediyor. Okay kaleciyle karşı karşıya. Okay vurdu ve gol.
Ahmet kullandı köşe vuruşunu. Top sekti. Karambol ve top ağlarda beraberlik golü. Can uzun gönderdi sağda doğru. Mehmet yanında. Sağda indirdi. Mehmet vurdu ve gol!
İçeriye doğru bıraktı düşüncesi. Mehmet Şen oyuncu buluştu. Koray baskı yaptı. Orada bir insan pasını aktardı. Gol pozisyonu Evren kaleciden dönen top. Evren ve top ağlara gidiyor. Tayfun.
Tayfun tekrar sağ kanada Evren'e döndü. Evren orta pozisyonunda yaptı da ortasını. Kafa vuruşu ve top ağlara gidiyor. Maça eşitlik geliyor.
Hakan'ı geçti. Cenk orta ceza.
Basla. Basla'dan bir uzun top hareketlenen Thernand. Thernand kaleciyle çıktı. Kerem de çıktı. Kale boş bu arada. Mehmet ceza alanı, kale alanına doğru gönderiyor ve top filelere gönderiyor. Rakibinden sıyrıldı. Cenk ortasını yapıyor. Murat Hacıoğlu. Murat Hacıoğlu'nun vuruşu ve top ağlara gidiyor. yetmiş dokuzuncu dakika Altay Murat Hacıoğlu'yla penaltı vuruşunu kullanma hazırlığı içinde. Kalesinde Kerem dikkatli. Murat Hacıoğlu, Murat Hacıoğlu ve top ağlara gidiyor. Kullanıldı ve gol. Köşe vuruşu kullanıldı ve gol.